Ben
O topu kaldırma. O top ağır hem de kum dökülüyor, tamam mı? He, oyun oynayacaksınız.
otuza kadar sayacaksın.
Evet.
Herkes yere.
Dediler ki hocam bugün oyun oynayalım.
Hadi saklambaç.
Bize karışmayın.
üç,
Neler yapıyoruz görelim.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç,
Tutacaksın, sadece onları göstereceğiz. Ulan buraya da girmiş. Aklımı aldın. Kedi zannettim seni ya. Çeksene şundan. Kedi zannettim ben onu.
yirmi, yirmi bir, yirmi iki, hadi yeter. yirmi üç, yirmi dört,
Ben de oynayabilir miyim baştan? Ben de oynayayım.
oynayın.
Tamam, saklambaç mı? Sak, hadi say.
Evet.
Tamam, say say say.
Saklambaç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Say. Sobe. Böyle.
Değil mi?
Yok, ne öyle değil? Öyle değil miydi? Ben şimdi sobelemedim. Sen?
Ay şimdi saklanman saklanacaksın.
E saklandıydım ben. O zaman bana yan ben sobe yaptım, tamam, sen döndün.
Sobe. Sobe.
Saydın. Ben bu oyunu yanlış mı biliyorum ya?
Ya bir şey olmaz. Doğru biliyorsun.
Doğru, sen saydın, otuza kadar saydın. Arkanı döndün. Bizi ararken ben oradan geldim, sobe dedim.
Hayır.
Tamam mı?
Hayır. Ben de. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz. Önüm arkam sağım solum sobe. Hadi saklanmayan ebe. Ebe.
<laughs> Vurmadı duvara.
Ebe.
Sen beni ebeledin ya.
Rümeysa canavar oyunu bu. Sobe. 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 Ben seni ebelemiştim.
Kimi ebelemiştin? Hepsi birden girdi. Sen bir kişi ebeledin. Beni ebeledin sadece.
Bu sefer hoca saysın.
Tamam neyse, oynayın siz.
Canavar oyunu oynuyoruz. Buraya kime ebeleyen oy, oyun burada kalıyor. Hayır. Zeynep olacak. Zeynep olacak. Ben burada ebeleyen. Tamam. Başladı. Dur başlamadı. Hepimiz bakacağız önce. Aa, evet. Aa, evet. Hadi gelin. Başladı. Kaç kaç. Allah!
Hatice sen niye oynamıyorsun? Sen niye oynamıyorsun? Sen de oyna, koş. Koş. Sen niye oynamıyorsun Hatice? Hadi sen de oyna.
Ben
Oynamayacağım sen. Evet arkadaşlar, şu anda bu cimcimeler benim onları çektiğimden habersizler. Oyun oynamak istediler. Ben de onları serbest bıraktım. Şu anda onlar farkında olmadan çekiyoruz. Hatice, Hatice sen de koş, sen de koş. Kızlar, şimdiki oyunun adı ne?
Canavar. Yakayamadım.
Kim canavar oluyor? Aysima, canavar mısın sen? Hatice sen niye oynamıyorsun Hatice? Sen de oyna. Bir göreyim. Bak Aysima'dan kaçıyorsun, tamam mı şimdi?
Hocam ebe ben olacağım. Teşekkürler. Ebe ben olacağım.
Tamam, ben ben bilmiyorum. Ben ben oyunu öğrenmeye çalışıyorum.
Hadi hepimiz sakın annem.
Hatice saklan. Hadi bakayım Hatice, sen de git. Evet, bunlar da böyle yaramazlığın dibine dibine vuruyorlar. Malum sokaklar tehlikeli olduğu için ara ara bunların da istediği olması lazım. Ki severek gelsinler, severek spor yapsınlar. Her zaman iş olmaz. Evet. Hadi.